Dertleri para, aşkları haram. Belki de karardı gençlikleri ama duruşma sırası amire memura çarptırdı bu sefer hakim de karar. Yalan olmadı kalan derken içindeki olan umutlar avukatı arar arkadaş uğruna bir kişinin küçücük bir odada hayatı yanar yanar kanar, iyicene yaraları sarar gözünü büyümüş insanın para. Hesap sormaz mı sana yaradan? Hayır gelmez kumar paradan. Suriye Türkiye aynı karala, ülkenin insanı ayrı kafada, ölümle yaşam aynı safhada, bedenin gideceği yer aynı tarafa.
Sistemi biliyorum, mazlumu görüyorum, çocuklar ölüyor bak arkana, arkana. Sistemi biliyor mu, mazlumu görüyor mu, derdini dinliyor mu arkadaş, arkadaş. Sistemi biliyorum, mazlumu görüyorum, çocuklar ölüyor bak arkana, arkana. Sistemi biliyor mu, mazlumu görüyor mu, derdini dinliyor mu arkadaş, arkadaş.
Sistem bizleri zehirledi, biz hep kendimize rehin dedik. Başımız koptu ama eğilmedik, gerekirse çeviririz değirmeni. Sokakta bir sürü mazlumlar, ateş düşen evlere kış koymaz. Dönmemeli dümenler devranda, yapılan kahpeliklere eyvallah. Yok yok bilmeliler, direneceğimizi de bilmediler. Vatana ihaneti bilmeliler, meclise girdi bilmediler. Kör müydü? Hayır değildi, şer olmayanlar hayır değildi. Barış istedik, bayır denildi, cahillere bile sayın denildi.
Sistemi biliyorum, mazlumu görüyorum, çocuklar ölüyor bak arkana, arkana. Sistemi biliyor mu, mazlumu görüyor mu, derdini dinliyor mu arkadaş, arkadaş. Sistemi biliyorum, mazlumu görüyorum, çocuklar ölüyor bak arkana, arkana. Sistemi biliyor mu, mazlumu görüyor mu, derdini dinliyor mu arkadaş, arkadaş. Sistemi biliyorum, mazlumu görüyorum, çocuklar ölüyor bak arkana. Sistemi biliyor mu, mazlumu görüyor mu, derdini.